Genç kadının hikayesi yürek sızlattı. 15'inde evlendi, 16'sında anne oldu, 20'sinde koca şiddetinden ölmek istedi. Genç kızlarımız genç yaşta evlendiriyorlar anneler babalar. Gitsin yuvasını bulsun diyorlar ve çocuklarını evden evlendirerek gönderiyorlar küçük yaşlarda ve 15-16 yaşında kucağında çocuk, bir hayat, bir dram, bir koca, bir iş, bir kaynana, bir kayınpeder, görümce, efendim vesaire vesaire. Yani küçük kızlarımız telef oluyor. Kızlarımız, buradan kızlarımıza seslenelim. Okuyun, işinizi bulun, ayaklarınızın üzerine basın, ondan sonra evlenin. Kimsenin kulu olmayın. Kimsenin hizmetçisi olmayın. Ayaklarınızın üstünde olun. İyi bir eş, iyi bir iş kadını, efendim doğrusu bu. Aksi halde yazık, kızlarımız telef oluyor. 15'inde evlenmiş, 16'sında anne olmuş, 20'sinde koca şiddetinden ölmek istemiş. Sen 20 yaşına, daha 20 yaşında bir çocuk olarak, 20 yaşında bir kadın olarak hayata neyi sığdırdın da ölmek istedin? Yazıklar olsun ya onu o hale getirenlere. Kadını o hale getirenlere yazıklar olsun. Eşi tarafından acımasızca darp edilen Fatma B 15'inde beni kaçırdı. 5 yıldır odun kemerle dövüyor. Bir gün olsun odunla kemerle dövüyor. Bir gün olsun güldürmedi. Çocuklara da kıyıyor. Dayaktan bıktım dedi, kadın ölmek istedi. Adana'da. Adam 31 yaşında. Kadından 11 yaş büyük. Kadın 15 yaşındayken adam 26 yaşındaymış. Yazıklar olsun ya. Yani küçük yaşta böyle kızları kaçırıyorlar, evleniyorlar, anneler babalar buna izin veriyor ya. Yazıklar olsun. Kızlar dikkat edin aman. Bakmayın böyle kaslara, tiplere, altındaki arabalara, parfüm kokularına. Yani bir insan mı adam mı diye bakın. Ona bakın ilk önce.